Buradan Haydar Aydın'a bu yazdığı güzel şiir için teşekkür ediyorum. Bir de ben yorumlamak istedim. İnşallah beğenirsiniz. Yoruldum kardeş. Değmeyen insanlar için çabalamaktan yoruldum. Yalandan yüzüme gülüp fırsat kollayanlardan, arkamı döndüğüm an sırtımdan vuranlardan yoruldum be kardeş, yoruldum. İki yüzlü insanlardan, seviyormuş gibi yapıp da ihanetin imzasını ta alnına çakandan yoruldum, yoruldum, yoruldum. Bu hayat yolunda düşmemi bekleyen çakallardan artık yoruldum ben bu hayattan.
Makusa limanı, limandır liman, aman aman.
Yoruldum kardeş, yoruldum.
Makusa limanı, limandır liman. Beni öldüren de yoktur din iman. Beni öldüren de yoktur din iman.
Ben hep dillerdeydim. Zirvelerde hiç gözüm olmadı benim. Ama her yaptığım herkesin gözüne battı nedense. Yar desen hiç yanımda olmadı ki. Artık dayanacak gücüm kalmadı be kardeşim. Yoruldum bu hayattan. Her gece ciğerimde söndürdüğüm sigaralara, sahte dostlara, yalan aşklara, olmayan sabahlara, varlığına yokluğuna, böyle aşkın ızdırabına yoruldum be kardeş, yoruldum, yoruldum.
Makusa limanı.